Murat Bilgisayar olarak herkese yeniden merhabalar. Yeni bir Nasıl Yapılır serisiyle karşınızdayım. Bu videomuzda Lenovo V on beş model bir notebook'umuza ikinci bir hard disk takacağız. Dolayısıyla notebook'lara iki hard disk nasıl takılabilir? Taktığımız iki hard diski BIOS'tan hangisi birinci, hangisi ikinci hard disk olarak nasıl ayarlayabiliriz? BIOS ayarlarını nasıl yapabiliriz? Lenovo V on beş model bir, e, ürünümüzün alt kasasını nasıl sökebiliriz? RAM upgrade'ini nasıl yapabiliriz? Bunlarla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Alt kapağımızı vidalarını sökmekle başlayalım. üç tane tepede, üç tane ortada, dört tane de alt tarafta olmak üzere toplamda on tane vidamız var. Bu vidaları sökmeyle başlayalım. Arka tarafta duran vidalarımız büyük vidalar. Ön taraftaki dört tane vidamız ise küçük vida. Bu altı vidamız eşit boyutlu büyük vidalarımız. Ön taraftaki vidalarımızda dört tane küçük boyutlu vidalarımız. Montajını yaparken bunlara dikkat edelim. Vida sökme işlemimiz bittikten sonra yan taraftan kapa-, kas-, kasamızın birleşim noktaları hemen kasamızın burasında. Bir falçata yardımıyla hafiften güç uygulayarak sökebiliriz. Alt kapağımızı sökme işlemini bitirdik. Bu ürünümüzde alüminyum kısmı benim oldukça hoşuma gitti. Bakır kısmı benim oldukça hoşuma gitti. Sadece alışılmışın, e, dışında işlemci ve ekran kartının üzerinde soğutucu yerine bir de ekstra diğer parçaların üzerine gelecek şekilde bir bakır plaka yerleştirmişler. Isınma sorununu çözmek adına, adına bence oldukça faydalı olmuş. iki gigabayt, şey, dört gigabaytlık iki bin altı yüz altmış altı megahertzlik D D R dört RAM'imiz bu laptoplarımızda dahili olarak geliyor. Dolayısıyla o RAM'i çıkartamıyoruz veya değiştiremiyoruz. Sadece burada boş bir tane slotumuz var. Bu slota sekiz gigabaytlık yine, e, D D R dörtlük bir RAM takıp dört artı sekiz eşittir on iki gigabaytlık bir RAM'e çıkartabiliriz. Bataryamız kasamızın dışından değişmiyor maalesef. Kasamızın alt tarafı söktükten sonra burada bataryamız soketli şekilde, soketini değiştirdiğim zaman bataryamızın değişme şekli de bu şekildedir.
Hard diskimiz buradaki göreceğiniz soğutucunun altında M iki hard diskimiz var. iki yüz elli altı gigabaytlık M iki hard diske sahip, dahili olarak bu geliyor üzerinde ve bir tane de boş olarak burada hard disk yuvamız var. Bu kısmı da normal bir S S D takmak için veyahut da bir normal, e, SATA iki notebook hard diski takmak için, belleğimizi artırmak için, e, bir tane SATA girişi koymuşlar bizim için. Dolayısıyla biz buraya bir tane notebook hard diski takacağız. E, bu hard disk yuvası olmayıp da D V D writer olan modellerimiz varsa, bazı modellerinde çünkü hard disk yuvası yok ama harici olarak şurada veya şurada bir yerde D V D writer'ı vardır. O D V D writer'ı söküp ikinci hard diski o şekilde takabilirler. Onu burada anlatmayayım. O çünkü farklı bir konu. Onu o öyle bir model denk geldiği zaman da onu da öyle anlatırım. Bu notebook modelimizde bir hard diskimiz var. Bunu söküp hard disk montajımızı yapalım. Sökmüş olduğumuz metal kısma öncelikle hard diskimizin montajını yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında hard diskimizi bataryamızın altına denk gelecek şekilde montajını yapalım. Sökmüş olduğumuz vidalardan ön taraftaki vidalarımızın boyutu daha büyük vidalardan, arka taraftaki iki tane vidamız daha küçük. Bunu belirtiyorum. Bilen arkadaşlar dalga geçmesinler. Ama videolarımda soruyorlar vidaların boyutları eşit mi? İstediğimiz yere takabilir miyiz diye. Dolayısıyla öndeki vidalarımızın boyutu büyük, büyüktü. Arkadakiler daha küçüktü. Montajını yaparken buna dikkat edelim. Hard disk montajımız tamamlandı. Alt kapağının montajını yapmadan önce öncelikle notebook'umuzu bir çalıştıralım. Ve BIOS'ta hard diskimizin gördüğünden emin olalım. Ürünümüzü prize bağladıktan sonra çalıştıralım. Bu ürünümüzün bu modellerinde, Lenovo'nun bu modellerinde F iki tuşu BIOS'a girmek için gerekli olan tuşumuz. Dolayısıyla bilgisayarımızı çalıştırdıktan sonra F iki tuşuna arka arkaya basmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi BIOS'a girdik. İşlemcimizi, RAM'imizi ve çift hard diski ikisini de görüyor. Ee, S S D hard diskimizi, Samsung S S D hard diskimizi görebiliyor. Hard diskimiz bir terabaytlık takmış olduğumuz hard diski de burada görüyor. Bunu nereden ayarlayacağız? Boot sekmesine gelirsek buradaki ayarlarımızı değiştirmeyelim. Buraya çünkü biz Windows U E F I formatıyla bir Windows on yükleyeceğiz. Dolayısıyla Windows on yükleyeceğimiz için bu ayarları herhangi bir şekilde ben değiştirmeyeceğim. Buradaki değiştireceğimiz şey nedir?
Alt tarafa gelirsek alt tarafta iki tane hard diskimiz var. Birincisi Samsung dahili olan iki yüz elli altı gigabaytlık M iki hard diskimiz. Diğeri de bizim taktığımız bir terabaytlık SATA hard diskimiz. Biz bunların yerlerini değiştireceğiz. Alt tarafa bakarsanız F altı, F beş ve F altı tuşlarımız bunların yerlerini değiştirmemiz için gerekli olan kısmımız. Biz S S D'yi üst kısmı alacağız. Yani F altıya bastık ve Samsung S S D'miz üst kısma geldi. bir terabaytlık takmış olduğumuz hard diskimiz ise alt kısmında geldi. Onun dışında, e, boot ayarlarında yapmamız gereken başka bir şeyimiz yok. F on tuşuna basacağız, kaydedeceğiz ve çıkacağız. Bundan sonra yapmamız gereken şey, şöyle bir kontrol ediyorum. Size de vermem gereken bilgiler varsa burada o bilgileri de vereyim diye. Ee, burada herhangi bir değişiklik yapamıyoruz zaten. Bu sadece bize hard diskimiz, işlemcimiz ve RAM'lerimizle alakalı bilgiler veriyor. Configuration kısmımızda U S B'lerimiz, en baştan başlarsak bunlara şey yapmayayım. U S B'lerimiz enable olacaktır tabii ki. Bunlar standartta hepsi böyledir ama siz ileriki tarihlerde değiştirmek gerek, gerektiği zaman neyi nereden yapacağınızı bilin az çok diye. U S B'lerimiz, e, enable olursa tabii çalışır veya çalışmaz. Wireless kartımız, ekran kartımız, e, BIOS ayarlarımız. Burada sizin yapmanız gereken, değiştirmeniz gereken çok fazla bir bilgi yok. En çok kullanacağınız kısmımız boot sekmesi. Burada önemli olan şurasıdır. U E F I first dersek öncelikle U E F I formatında bir flash bellek hazırlamamız lazım. Bunu hazırladığım bir, e, videoda vardı, kanalımda izleyip U E F I formatıyla bir, e, e, flash bellek hazırlayıp bu bilgisayara format atmanız gerekir. F on tuşuna basıyorum. Ayarlarımızı kaydediyorum ve yeniden bilgisayarımızı başlatıyorum. Şunu söylemeye unutmayın. Flash belleğimi taktıktan sonra flash belleğimin alt tarafa U S B H D D diye gelecektir. Benimki Vendor marka marka, e, flash belleğim. Öncelikle formatlarken bu vendor'u en üstte alacağım. F altı tuşuna basarak en başta vendor hard diskim e, flash belleğim olacak. Altında Samsung S S D'm olacak. Onu da F altı ile yukarıya aldım. Sıralamamız ne oldu? Vendor, yani benim flash belleğim en üstte. Samsung S S D'm alt tarafta ve e, bir terabayt taktım harici hard diskim de onun altında. Bu şekilde yaptıktan sonra F on tuşuna basıp Yes tuşuna tıkladığım zaman bilgisayarım yeniden başlayacak.
Gördüğünüz gibi notebook'umuzun e, format işlemi de tamamlandı. Notebook'umuzun genel görüntüsü bu şekilde. Formatını da attık, hazırladık. Bundan sonra yapmamız gereken e, driverlarını kurmak ve programlarını kurmak olacak. E, eksi bir yönü olarak Windows laptopumuzun yanında driver C D'sini göndermemişler veya driver flash belleği göndermemişler. Casper'ın bazı modellerinde veya e, gaming P C'lerde bu flash belleği bize gönderiyorlar. Öyle bir flash belleğimiz olsaydı işimiz oldukça rahat olacaktı. Ama şu an için e, öyle bir flash belleğimiz olmadığı için öncelikle internete bağlayacağım. İnternete bağladıktan sonra Windows on birçok driver'ımızı zaten kendiliğinden kuracaktır. Kurmayan driver'lar da Lenovo'nun kendi orijinal sitesine girerek oradan indirip kuracağım. O sayfanın linkini de aşağıya bırakırım. Lenovo'nun e, driverlarını indirmeniz gereken sitenin linkini de aşağıya bırakacağım. İhtiyacı olan arkadaşlar o siteden girip driverlarını da indirebilirler. Videomuz bu kadardı. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir.